Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve burası kelimelerin geldiği yöne giden NerdenGeliyo? Ve bugün bisiklet NerdenGeliyo? Ya da kedi. Ya da bisiklet. Ya da kedi. Kedi sen söyle, ne nereden gelsin? Bisiklet NerdenGeliyo? Şimdi öncelikle size bisiklet NerdenGeliyor'u anlatmadan önce kendi bisikletim NerdenGeliyo biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu bisiklet benim için çok özel bir bisiklet arkadaşlar. Ta ilkokulun sonundan beri benimle birlikte. Çünkü babam sağ olsun, hani arabaların arkasına yazarlar ya babam sağ olsun diye. Ben de bu bisikletin arkasına yazsam yanlış olmaz. İlkokuldan mezun olduğumda ilkokul mezuniyet hediyesi olarak babam bana bu bisikleti almıştı. Yani hesaplayınca 25 yıldan uzun süredir, 25'ten fazla süredir bu bisiklet benimle. Peki bu beni profesyonel bir bisiklet sporcusu ya da bisikletçi yapar mı? Hayır, yapmaz. Aslında ben amatörüm. Tamamen amatör. Daha bu işe profesyonelce yaklaşan arkadaşlarım var. Böyle ekipmanlar, işte son model aksesuarlar falan. Ayrıyeten hani yarışlara katılmalar falan. Benim durumum böyle değil. Bu arada profesyonel ve amatör kelimeleri ilginç kelimeler. Profesyonel kelimesini bildiğiniz gibi bir meslek sahibi için kullanabiliriz. Yani bir işi para için yapan, meslek olarak yapan insanlara profesyonel diyoruz. Ki bu doğru bir kullanım. Ama bu Fransızca kelimenin geldiği yer, kavram aslında kiliseden geliyor. Çünkü kilisede profesyon denen şey aslında bir din adamının çıkıp kilisede ben artık bu işe baş koyuyorum, bundan sonra bu din ya da bu tarikat uğrunda çalışacağım, yaşayacağım demesi anlamına gelmiş. Yani bir işi profesyonelce yaptığımızda ya da bir işe profesyonelce yaklaştığımızda aslında o işi gerçekten sahiplenmiş oluyoruz. Diyoruz ki yani bu iş benim, bu işin uzmanı benim, varımı yoğumu bu işe koydum diyoruz. Bu anlamda ben mesela profesyonelce mi yaklaşıyorum bisiklete? Hayır, amatörce yaklaşıyorum. Amatör de çok güzel bir kelime. Biz sanki bunu böyle çaylak, hani bilmeyen, işte eksik, zayıf falan gibi de kullanırız. Mesela ne deriz? İşte ya bu iş biraz amatörce olmuş, pek yeterli olmamış gibi. Hani amatörlerin yaptığı iş yetersiz olurdan yola çıkarak, ki bu çoğunlukla doğrudur. Ama amatör kelimesi yine Fransızcadan aldığımız bir kelime ve içinde Latince amare fiili var. Amare de ne demek? Sevmek demek. Hatta bu amor falan gibi kelimeler var ya, işte aşk, sevgi duyduğumuz. Bunların hepsi aynı kökten geliyor. Haliyle amatör aslında çaylak olan, tecrübesiz olan değil, bir işi sevdiği için yapan, Tamamen severek yapan anlamına gelen bir kelime. Demek ki neymiş? Bisiklette profesyonel olmasam da, bu işi sahiplenmesem de bu işte çaylak olduğum, bilinçsiz, bilgisiz olduğum anlamına gelmiyor. Bakın hatta bilinçsizce ellerimi bile bırakabiliyorum. O kadar uzun süredir bisiklete biniyorum. Oh, bir yokuş çıktım. Ciğerler gitti. Ben vallahi amatörmüşüm ben. Profesyonel değilmişim. Onu zaten anladık arkadaşlar. Düzlüğe çıktık. Güneş de battı. Neyse, lafı daha uzatmayayım. Neticede amatör olarak ilgilendiğim bu bisiklet sporuna dair bisikletin nereden geliyor olduğunu gelin beraber inceleyelim. Bisiklet kelimesi Fransızcadan aldığımız bir kelime ve aslında 3 parçadan oluştuğunu söyleyebiliriz. Önünde bir kere bi eki var. Bu bi eki ne anlama geliyor? Enteresan, Türkçe'de kullandığımız kelimelerde 3 farklı bi ekine rastlıyoruz. Bir tanesi Arapçadan geliyor. Mesela ne dediğimizde, bilhassa dediğimizde, bilakis dediğimizde veya bismillah dediğimizde oradaki o bi ile ya da olarak anlamına geliyor. Mesela bilhassa dediğimizde özel olarak, bilakis dediğimizde tersine, yani ters olarak, Bismillah dediğimizde Allah'ın adı ile, oradaki ile oluyor. Bir tane daha bi var. Bu bi de Farsçadan gelmiş. Bu bi de yoksunluk bildiriyor. Mesela bir çare, yani çaresiz. Bir haber, habersiz anlamında. Bu bi bunlardan biri değil. Yani bisiklet dediğimizde sikletsiz veya siklet ile demiyoruz. Buradaki bi Latinceden geliyor ve Latince'de iki, çift gibi bir anlama sahip. Bisikletin ikinci kısmı ise sikl. Sikl kelimesi ki bu kelimeyi İngilizce'de cycle olarak da duymuşsunuzdur. Teker anlamına geliyor, çember anlamına geliyor, döngü anlamına gelebilir. Bu kelime de Yunanca kiklos kelimesinden geliyor. Aynı anlamda yine çember, tekerlek, teker anlamında. Peki bisikletin sonundaki et ne anlama geliyor? O da aslında küçültme eki. Çünkü hatırlarsanız o ilk bisikletler böyle önünde kocaman bir tekeri olan, arkasında da küçük bir tekeri olan, hatta önündeki tekerin ortasında da bir adet direkt merkeze bağlı pedalı olan bisikletlerdi. Ama bisiklet değil, bisikli onlar. Zira çift teker anlamına geliyor. Önde bir teker büyük, arkada küçük bir teker, haliyle işte bisikl, iki teker anlamında. Daha sonra Nefes nefese kaldım. Daha sonra birbirine daha yakın boyutta ve daha nispeten o büyük tekere göre daha küçük iki tekerden oluşan versiyonu yapıldığında bu aracın, yani şu anki günümüzdeki gibi versiyonu yapıldığında bu bisiklet küçültülerek bisiklet haline geliyor. Yani bisiklet aslında iki küçük tekercik anlamına geliyor. Bu arada bir de ilginç bilgi verelim. Fransızca'da, günümüz Fransızcasında aslında bisiklet kelimesi o kadar sık kullanılmıyor. Daha çok velo kelimesini kullanıyorlar. Velosipedin kısaltması olan. Böyle durumlar oluyor. Bazen Fransızlardan bir kelime alıyoruz ama o kelimeyi artık Fransızlar Fransızca'da kullanmıyor oluyorlar ya da farklı bir anlam içinde kullanabiliyorlar. Mesela bonkör kelimesi böyle bir kelime ya da eşofman kelimesi yine böyle. İkisi de Fransızca ve Fransızca'da bizim kullandığımız anlamlarıyla kullanılmayan kelimeler. Bu kelimeleri nerdengeliyo.com'da ve Instagram sayfamızda işlemiştik. Bisiklette dahil olmak üzere bu üç kelimeyi. Bunlar gibi pek çok kelimeyi yazılı olarak orada bulabilirsiniz. Ufakta bir reklam yapalım. O zaman şimdi amatörlük hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin gerçek anlamıyla amatörce ilgilendiğiniz şeyler var mı? Uğraşlar var mı? Varsa neler? Madem kelimemiz bisiklet, o zaman bisiklet size ne ifade ediyor? Kendinizi profesyonel ya da amatör bir bisikletçi sayar mısınız? Son olarak bu dışarıda video çekme işine ne diyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Takip edebiliyor musunuz dışarıda çektiğimiz videoları ve tercih eder misiniz? Yoksa stüdyo çekimlerini mi tercih edersiniz? Bir sonraki videomuzda yine bizimle birlikte kelimelerin geldiği yöne gitmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalımızı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek YouTube'da daha çok görünmelerini sağlayabilirsiniz. Eşe dosta önerebilirsiniz bizi. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.